Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ben böreğimi yaptım. <laughs> Tek başıma videoyu açmayı unutmuşum. O yüzden annemden rica edeceğim. Bir tane daha baza açacağım. Tam tamına 5 tane baza açtım. Bunu 6. <laughs> Annemden rica edeceğim. Video açacağım ve video çekeceğim. Bu kısa bir video olacak herhalde. Bilmiyorum da. Uzun da olacak hali yok ya. Diğer çünkü bayağı uzundu. Neyse yiyip geliyorum. Gidelim. Peynire bakın. Kalmış. Allah. Bizim mahalledeki misafirler geldi. Dışarıya çıkıyorum. Ay çok büyük olmuşum ağzıma. Kedi. Benim kedi göstermem. Pis pis. Telefonu sileceğim, yağlı yağlı ellerimi dokun. Anne.
Evde bir şey yoksa mantı pişer.
Hani her gelen her şey başıma gelmiş. Ama gel görelim ki Allah öldürmeyin, Allah öldürmeyin. Yaşamadığımız bir şey kaldı.
Ayşe teyzem götünü çekme, videoya çekiyorum diye.
Ayşe teyzem gözükmüyor ki.
Ona ayarla.
Görüyorum.
<laughs> Seni çekiyor videoyu.
Yukarı kaldır bir. Benim kim olduğumu kim bilsin.
Çekmedim değil mi onu öyle? Ha.
Selma. Annesiz babasız kalıyor. Çıkıyor annesine bulmaya.
Anneanne böyle burada açılıyor.
Olandırım yavrulara oluyor.
Vicdan, vicdan.
Anneanne.
Hüseyin abin de bana
Bir tane açayım, sen gerisini aç. Küçük açıp anneanneme veriyorum. Anneannem de büyüğünü açıyor. Bir tane açayım. Büyüt.
Ama yok yok, o anneanne de açamıyor, bana veriyor.
Açtım ben.
Var mı? Var mı yani?
Bilmiyorum ne kadar yaptı. Türkiye'li aldı ya ne?
Ay çam olmasın.
Ha. Eslem.
Efendim.
Börekten göz açılmayınca kesin börek olmasa şundan çoktan kapılır sen.
Bak ekmeği düşüttürdüm.
Maşallah bayağı yapıldı ama börekler.
Aman Allah. Çiğ hiç gelmiyor biliyor musun? Ha.
Maşallah ekmek çabuk da ama bir ekmeği oldu harbiden.
Çok
Allah ağızlarından yedirsin.
Allah razı olsun.
Bu cıvıklığına göre
Allah razı olsun.
İyi oldu.
İnşallah hep beraber.
Anne biz akşam çok çiğnemiştik. O yüzden bu kadar cıvık.
Kız mı çinledi?
Onlar ne alaka?
Hmm. Ondan iyi oldu.
Onun için sakız gibi. Annen iyi çiğnememiş kızım.
Annemin ağırlığı, benim ağırlığım, anneannemin ağırlığı. Üçümüz birlikte çıktık.
Senin ağırlığın tüm içmiş bunu ezmiş. Yumuşatmış. Onlar hafif gibi basmış.
Ben o kadar ağır mıyım ya?
Aynen. Maşallah var senin. Onlar bilemediler, sen onlara gösterdin. Tek elinden ekmek açılır. Bakın.
He.
Göstermek için şey.
Sünüp bir de iyi.
Aynen.
Şimdi bunu şöyle açıyoruz. Ve
Ondan
Bozmadık, bozmadık.
sonra da selfie yapacak.
kimin ekmeği? <laughs> Selfie değil bu, YouTube.
Allah.
Neyse anneannem açar, ben şuraya koyayım. Bak bu kadar açıp gidiyorum.
Güzel bir de hastaymış.
Allah.
Bulamadılar kız yazık.
Terziyi bulamadın mı?
İyi, bulamadım.
Terziyi bulamadım.
Daha ödevlerim yapılacak ya.
Herkesin
Anne yarın İngilizce yok.
Ne terzisi?
Anne yarın İngilizce yok.
Kendim bilen Eslem.
Tatilde yapsın.
Selma.
Bir nasıl sildiğim baktı. Ay.
Tövbe.
Ben diyorum terziyi bulamadık.
Yine iyiymiş bu.
Ya video çekiyorum, ayıp ayıptır.
Sabahına bakıyorum. Ama kalksam don koyunu kalmıyor.
Abo.
Yok, bir şey diyeceğim.
Şükür çıktım dışarı.
Kalksam gideceğim.
Aklını zaten görür.
Arkadaşlar evet videoyu kapatıyorum. Hadi görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Öptüm.